Ve Semen Öner. O saçlar ne olmuş?
Merhabalar. Saçlar bugün böyle. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş, çok fresh e, olmuş.
Beğendiniz mi?
Rengi e, ne olmuş?
Kendi saçımın rengi aslında. Üzerinde biraz böyle sarılar, balyajlar vardı.
Ama çok güzel olmuş, çok...
Orijinal her zaman iyidir.
Vallahi çok güzel olmuş, süper.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bayıldım, bayıldım.
Çok mersi.
Ee, iyi mi, her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Çekimler bir yandan, işte internet siteleri vesaire.
E, hep yenileniyor mu?
Hep yenileniyor.
O, o?
Her hafta iki üç tane tarif koyuyoruz. Yeni video koyuyoruz.
Evet.
Blog devam ediyor.
Aslında kolay gibi görünüyor ama o e, çok, yani bir şey çekmek, hani canlı yayının dışında bir yemek programı, canlı yayında da zor yemekleri yapmak ama efendim vallahi daha kolay.
Facebook devam ediyor. Çok mesai istiyor. Canlı yayın daha kolay inan. <laughs> Daha kolay canlı yayın.
E, daha kolay yani öbüründe böyle kaç kere çekiliyor, montajlanıyor, müzikleniyor, mutfaklar tekrardan düzeliyor, her şey bir ayarlanıyor.
Tabii. Tabii, tabii.
O çok zor. Biz de kitaptan onu öyle biliyoruz.
Evet. Tabii. Hı hı.
Ee, biz de kitap hazırlığı içindeyiz. Yani tatlı telaşlar.
Aa, süper. Hayat güzel devam ediyor. Takip etsinler.
Evet.
Orada yeni tariflerimizi görecekler.
Yeni değişik şeyler var mı?
Her hafta yeni tarifler konuyor. Ee, ne ararlarsa yani sütlaçtan ekmek kadayıfına, köfte tariflerinden zorlu tariflere, misafir davet tariflerine, bebek mamalarına her şey var.
Süpersin. Süpersin ee, Semencim.
Teşekkür ederim.
Onu bildirelim. Ee, bizim e, Facebook sayfamızda Semen Öner'in bilgilerini e, paylaş Ececiğim.
Tabii ki yazarız biz şimdi.
Şimdi ne yapıyoruz Semencim?
Şimdi çikolatalı tart yapacağız. Bu tartı mutlaka herkes öğrensin. Her zaman buzdolabınızda bulundurabilirsiniz. beş dakikada yaparsınız. Çok kolay bir şey. İçinde biraz ceviz var, kakao, un, pudra şekeri ve tereyağı.
Bir dakika bekleyelim.
Tamam. Gelin yakından size sunalım.
Kameralar. Evet, geldiler. Evet.
Buyurun. Çekilmiş ceviz var bir bardak kadar. Yarım bardak kadar kakao. Yarım bardaktan biraz fazla un. Gene yarım bardak kadar da pudra şekeri var. Burada da altı çorba kaşığı kadar tereyağı var.
O da sıcak mı?
Tereyağı ama biraz soğuk.
Ama soğuk mu?
Biraz yani olabildiğince soğuk yapsınlar. Şimdi bunları güzelce birbiriyle harmanlayacağız. Harmanlamanın e, şeyi, e, ölçütü bunlar ekmek kırıntısı gibi olana kadar. Önce şu kuruları güzelce karıştıralım birbiriyle de şöyle. Kuruları karıştırdıktan sonra tereyağını gürültü oluyor diye.
Makinede niye yapmıyorsun bunu? Aslında makinede yap. Bu, bu tam makine işi.
Aslında bu makine işi. Veya da bir tane bunun aleti var. Ben haftaya getireyim size.
Bu, bunun şey değişik şeyleri var.
Evet evet uçları var. Hı hı.
Uçları var.
Gürültü olmasın diye şimdi böyle yapıyoruz.
Olacak mı evde?
Hı?
E, e, heh, tamam.
Olur olur tabii ki. Diğer yandan ne yapalım? Ee, ne yapıyoruz onu anlatalım bir taraftan da. Krema ısıttık burada. Bildiğimiz hani pakette kullandığımız makarnaya vesaireye koyduğumuz krema var. O kremayı iyice ısıtıyoruz ama yakmıyoruz ve kaynatmıyoruz Derya Hanım.
Bu mu?
Hayır, bu kremamız.
Ha, şuradaymış, pardon.
Bu şimdi sıcaktan eridi.
Ömer, ben seni yanlış yönlendirdim, <laughs> kusura bakma.
Heh. Estağfurullah.
Evet.
Hı, bu şimdi tamamdır.
Ha, güzel oldu ya. Çok güzel oldu.
Olur olur tabii ki.
Bak toplandı.
Hı hı. Bu birazcık böyle şey gibi gelebilir şimdi, gevşek gibi görünebilir yayında ama sıcak diye öyle duruyor. <laughs> Ne yapsın adamcağız?
Yani eldivenle yapma bunları çok çok zorlaştırıyor.
Kendine çekti. Çok zor bir şey. Aslına bakarsanız yeri gelmişken söyleyelim. Böyle bir eldiven uygulaması falan ev hayatında yok.
Evet.
Bunlar profesyonel hayatta ihtiyacınız olan şeyler. Büyük üretimler yapıyorsanız ihtiyacınız olan şeyler.
Evet.
Ee, şimdi kremayı ısıttık. Burada çikolatamız var. Çikolatanın üstüne bakıyorum ölçüsüne. Evet. Bu çikolatayı, o çikolata sıcaktan eridi.
Bu çikolatayı ne yapmıştın?
Hiçbir şey yapmadık. Kendi halinde.
Ha.
Sadece kendi halinde çikolata.
Güzel.
Bunu daha önce biz bu tarifi vermiştik. Truffle olarak veya pasta ganajı olarak vermiştik. Bunu şimdi karıştıra karıştıra eriteceğiz. Kendi halinde eriyecek.
Vay.
Ve bunu unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Bu truffle tarifi e, benim videolarda da var. Kaçıranlar olursa izleyebilirler. Her zaman elinizin altında olsun. Bunu ezberleyin. Bunun ölçüsü çok basit yani birebir.
Birebir.
Yani yüz gram çikolataysa yüz gram krema. Bakın şimdi aşağıdan çikolata eridikçe rengi değişiyor. Gördünüz mü? Tam tersi değil.
Vay.
Yani çikolatayı eriteyim bunun içine atayım yok. Sadece kremayı eriteceksiniz, ısıtacaksınız.
Süper.
Bunu çikolatanın üstüne e, dökeceksiniz ve bu şekilde sabırla karıştırarak eriteceksiniz. Tamamen eridi. Bir iki parça kaldı. Şimdi bu buzdolabında bekleyecek, kıvam alacak, sertleşecek.
Tamam. Bu nere, nerelerde kullanıyoruz bu hazırladığımız şey?
Çıkarıp çırpacağız biraz. Pasta harcında yaptığımız bütün çikolatalı pastalarda biz bunları kullanıyoruz.
Aralarına, ara katlarına, üst üzerine.
Aralarına, üzerine dökmek için tabii ki.
Tamam.
Hı hı.
Ya unutuyoruz Semen.
Şimdi tabii işte o yüzden tekrar etmekte fayda var.
Yani, ya bir sürü şey var. Hani insan yaptığı zaman bir şeyi hatırlıyor. Yapmazsanız birkaç defa uyguladığınız zaman çok iyi hatırlanıyor.
Birkaç defa uygulamak gerekiyor.
Evet.
Şimdi bu hamuru da e, biraz bekleteceğiz yani bir yirmi dakika buzdolabında bekleyecek. Streç folyonun içine koyacağız. Ondan sonra tart kalıbına koyacağız. Tart kalıbı demek tabanı çıkan <laughs> kalıp demek.
Güzel.
İki parça olur, tek parça tart kalıbı olmaz.
Evet.
Onlar başka tip kalıplar. Veyahut da eğer tart kalıbınız yoksa kilitli cheesecake kalıbı gibi tabanı çıkan bir kabın içerisine bunu açacağız. Siz tekrar geldiğinizde ben göstereceğim nasıl yapılacak.
Evet. Ee, dün bizi izleyenler için hemen küçük bir e, notum var. Onu söyleyip e, sonra devam edeceğim. E, dün takma ismi söyleyeceğim. E, Hatice Boz e, hani kağıt topluyordu, evlatlarına bakıyordu. E, çok sayıda ben de telefon aldım yayından sonra. E, hakikaten hepimizin yüreklerini e, dağladı. E, sağ olsun e, Melek annemiz bugün nelere gitti söyle. E, buzdolabı bugün gitti yani. Şu an yolda mı gidiyor mu? Yolda gidiyor. Buzdolabı, çek yatı, E, et gidiyor.
Kurban.
Yiyecek, içecek.
Allah kabul etsin.
Ha, evet, e, diğer ihtiyaçlar da e, karşılanmış. Ben tekrar e, saygıdeğer Melek İpek'e çok e, teşekkür ediyorum. Gerçekten çok e, hepimizden önce e, atak davrandı. Hakikaten e, sağ olsun. E, dün hakikaten yüreklerimiz çok dağlanmıştı. E, umarım biz de Sibel'le yayından sonra e, yapacağız bazı şeylerimizi. E, bugün zaman ayırabildik. E, halloldu galiba ya. Ne güzel değil mi? Yani en azından bir süre ama buzdolabı, çekyatı onlar halloldu.
Elinize sağlık.
Çocukları hiç değilse e, daha e, iyi yatırabilecek, koyabilecek. E, süper. E, çok mutluyuz e, bunun için. İnsanın güzel hayallerinin olması, e, bir şeyleri dilemesi, belki günün birinde olması, e, hayalleriniz olsun.
Hayallerin olması.
Hayaller güzel değil mi?
O insanı hayata bağlayan bir şey.
Hayata bağlayan bir şey. Ya sen iste. Olur olmaz.
Ne olmuyor Allah verir.
Onu düşün. Venedik'in hayalini kur. Ee, evet.
İnsanı canlı tutan bir şey ya.
Aynen, aynen.
Şimdi demin başladığımız tartın izahatına devam ediyorum. Tart hamurunu beklettik. Tart kalıbını açtık. Üzerine çatalla bolcana deliyorum.
Çatalla deldin. Ki çok plöf diye kabarmasın diye.
Evet. Diğer taraftan burada ne vardı hatırlatalım. Bir ölçü krema, bir ölçü çikolata. Kremayı ısıtıp üzerine dökmüştük. Birazcık frambuaz reçeli, çilek reçeli neyiniz varsa evde ondan koyabilirsiniz.
Reçelledik bakın şurada.
Yani taze meyve de olabilir ama şey suyunu bırakmasın.
Evet. Şey donmuş vişne.
Biraz da şeker, e, suyunu süzdürmek kaydıyla.
Ben süzdürürüm onu ve e, şeyde de e, bir havlu üzerinde de pıt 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 yaparak kurut, kurutup koyuyorum.
Hı hı. Kurutun olur o zaman. Hı hı.
Çünkü sulanıyor donmuşlar. Çok haklısın.
Aynen öyle. Şimdi bu hazır artık, harcı hazır. Bunu yüz yetmiş beş dereceye önceden ısıtılmış fırında pişireceğiz. Ondan sonra da bunu üzerine döküp soğumaya bırakacağız. Bu bitti, çok basit bir şey.
Süper güzel. Hafta sonu yapabilirsiniz.
Önceden bunu yapın, önceden bunu yapın, bekletin, son dakika üstüne dökün. Süslemesini son dakika yapın, çok pratik bir şey.
Şimdi ne yapıyoruz?
Armut tatlısı, armutları soydum.
Evet.
Şeker koydum.
Ne kadar?
Şöyle düşünebilirsiniz, mesela burada üç yapıyoruz. Ee, altı tane armut için bir litre su, beş yüz veya yedi yüz elli gram şeker. Şerbet birebirdir ya, bu bire yarım veya bire yarımdan biraz fazla.
Heh.
Ne kadar şekerli olmasını istiyorsanız.
Buna ne kadar koydun şimdi şeker?
Bunun içerisine ben iki yüz elli gram kadar şeker koydum.
Güzel.
üç tane armut, e, karanfil, tarçın ve vişne suyu.
Devam edelim. Vişne suyunda mı pişecekler?
Yalım, o şey rengi olsun diye.
Renk vermesi için vişne suyunda.
Ha.
Şimdi bunu yavaş yavaş çevire çevire armutları. Çünkü yarısına kadar geldiği için yarısı bu renk olsun istemiyoruz.
Rengi alsın istiyorsun.
Birazcık bu tarafı pişecek, sonra çevireceğiz. Biraz öbür tarafı pişecek, çevireceğiz. Ve bu e, şerbet iyice şerbet kıvamına gelecek. İyice ağdalanacak. Armutu çıkarıp servis tabağına koyup üzerine ondan serpeceğiz. Pırıl pırıl olacak.
Süpersin. So sonra geldiğimde ne yapıyorsun?
Çok basit bir şey. Sonra fırın makarna ama köfteli.
Ne yapıyorsun bakayım?
Şimdi köfteli makarna yapıyorum.
Çevireyim mi bunları, olmadı mı daha?
Yok, biraz daha ister.
Ya.
Bakın rengi değişmeye başladı.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Köfteli makarna nasıl oluyor Semen?
Şimdi burada çok basit bir köfte yaptık. İçinde e, kimyon, tuz, karabiber, ekmek kırıntısı ve e, şey kıyma var. Onlarla güzel böyle minnacık köfteler yaptık. Burada e, turşu biber derler ya, közlenmiş turşu biber.
Ha, kırmızı.
Kırmızı közlenmiş biber var. Sarımsak var. Bir, birazcık yağ koydum. Şimdi bunun içine biraz sarımsak, e, sirke ekliyorum. Birazcık şeker ekliyorum. Ay ısınmış bu. Aa, elim yandı. <laughs> Evet.
Biraz sıcakmış demek.
Ee, bir de biber salçası koydum. Birazcık sulandırıyorum bunu. Şimdi bu bir taşım kaynayacak burada.
Hmm. Çok iyi fikir o közlenmiş biberden onu yapmak.
Evet, bunu böyle sos olarak yapıp buzdolabında ben hazır tutuyorum her zaman. Ee, bir şey kalıyor mesela, bir et yemeği kalıyor. Birazcık üstüne bu sostan döküyorum. Ondan sonra o başka bir yemek gibi oluyor. Biraz da e, kekik ekliyorum. Şimdi bunlar güzelce kaynadı. Burada makarnayı haşlamıştım. Fırın makarnayla yaptım. Kelebek makarnayla da çok güzel oluyor. Hani papyon makarna, kelebek makarna derler ya.
Oh, çok güzel.
Onunla da çok güzel oluyor. Şimdi bunu makarnanın üstüne döktüm.
Vay vay. Semen sıcaktan camı al ne olur.
Hı. Tamam. Bunu hemen bırakayım şöyle.
Şey yapmayayım. Evet, gerçekten ee, çok hafta sonu böyle karavana yapılacak bir şey.
Şimdi kam... <laughs> Evet. Ona gelecektim. Comfort food deniyor genelde yabancı şeylerde. İnsanın böyle içini ısıtan, rahat rahat yapıp yiyeceğin, e, pratik ama bir yandan da böyle lezzet veren yiyecekler bunlar. Burada ben Derya Hanım şey hazırladım. Bunu bu tarafa alalım da sıcak diye şimdi şey yapmayayım. Ee, un ve yağ hazırladım.
Evet.
Buraya dökeceğiz bunu.
Ben sana tutayım.
Rica etsem yardımcı olursanız sevinirim. Bir yandan da çünkü biz buradan kameraya iyi bir açı vermeye çalıştığımız için anlayışına sığınıyoruz izleyicilerimizin.
Pek iyi açı veremedik ama oldu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tutmalar çok ters oluyor burada.
Evet. Şimdi bu zaten şu an e, benim içine yüzümü gömmek <laughs> istediğim kadar lezzetli ve güzel şu haliyle bile.
<laughs> Ay çok güzel oldu.
E, sadece bunu yapsanız tamamdır. Yani Bir şeyi bir de fırına verince Derya'nın çok lezzetli oluyor. Aynı şeyi lütfen.
Köfteleri biraz araya ben yerleştiriyorum.
Hı hı.
Evet, biraz böyle koyayım ki sosla.
Evet, normalde bunun içine bir beşamel sos yapıp da ekleyebilirsiniz ama bu çok pratik.
Yok yok yok, çok güzel Semen. Malzemeyi çoğaltma.
Heh, yani hem ekonomik, herkesin yapabileceği bir şey.
<laughs> Çok güzel.
Peynir şart mı?
Evet.
Hayır. Varsa elinizde herhangi bir peynirden üzerine böyle bolca döküyorsunuz. iki, iki yüz yirmi, iki yüz veya iki yüz yirmi dereceye önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar bunu pişiriyorsunuz.
Oh, oh. Süper.
Çıkardığınız zaman da böyle dilim dilim börek gibi kesip ikram edebilirsiniz.
Harika. Ee,
Ee, kabınızı unlayıp yağlamayı ihmal etmeyin, yapışabilir.
güzel. Ne Boz? Hatice, unutuyorum. Ee, efendim Hatice Boz'a biz tabii burada yolda gidiyor falan dedik. Meğersem gitmiş. Ee, gitmiş her şey yerine ulaşmış. Bizi arayıp bilgisini e, verdiği için arkadaşımıza da Levent Bey'e de çok e, teşekkür ediyoruz. Derya Hanım merak etmeyin. Ben de cadı gibi onun takibindeyim. Reklam arasında burada. Gitti mi gidiyor mu gidecek mi ne oldu falan diye. E, çok teşekkür ediyorum Levent Bey. Ellerinize sağlık efendim. Sizi de yorduk. E, gittiniz sağ olun var olun. Oh.
Biz nazara geldik. Tartın kenarı kırıldı.
Ne oldu? Olsun, önemli değil.
Çok sıcak, çok çıtır çıtır olduğu için kırıldı. Olsun, ne yapalım.
Olsun. E, efendim e, harika şeyler gene Semen'cim bugün döktürdü. E, hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, iyiliklerde kalın. E, ne güzel değil mi bu telefon gene böyle çok...
Evet, çok evet, evet.
Dün seyretmiş miydin?
Evet. Çok dün seyredemedim.
Seyredemedin.
Seyredemedim, evet.
Ay evet.
Evet. Bu tarafa geldim.
Evet, hoşça kalın. İyi hafta sonları efendim. Ee, güzel geçsin, gönlünüzce olsun her şey.
İnşallah.
Hoşça kalın.